Hoş geldiniz. Galatasaray kariyerimizin yeni bölümünde sizlerle birlikteyiz ve rakibimiz Ludogorets oldu. Zaten Ludogorets daha iyi bir takım. Valla gönlümden geçeni söyleyeyim. Ludogorets'e elenip UEFA Avrupa Ligi'nde tamamen grup aşamasından itibaren yoluma devam etmek. Ama tabii Şampiyonlar Ligi'nde de gelecek o kadar güzel bir para var ki insan burada da oynamak istiyor. Gollini'yi yedekler arasına alalım. Yunus'u alalım. Mika'yı da alalım. Hadi. Başka Berat'ı da attık. Evet, 11'imiz böyle. Takımı bildir dedik. Başlıyoruz şimdi. Şampiyonlar Ligi havasına, Şampiyonlar Ligi müziğini dinlemeye özlemiştik. Yankov burada. Bu şeyle alakalı bir hikaye anlatayım. Chelsea'de tabii Mourinho Chelsea'nin teknik direktörü ve kalecileri Atletico Madrid'de kiralık. Courtois olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Hatta hemen şuradan bir bakalım. Evet, Chelsea'deyken Atletico Madrid'de kiralık. Şimdi Chelsea Atletico Madrid maçı oluyor. Çeyrek final, yarı final. Tam emin değilim. Chelsea'de Atletico Madrid'e Courtois'ı gönderirken madde koyuyor. Hani kupa karşılaşmalarında vesaire takımına karşı oynayamaz diye. Daha sonra tabii ki Courtois o zaman Atletico Madrid için çok şey ifade ediyor. İyi de bir kaleci. Atletico Madrid UEFA'ya yazı gönderiyor. Hani diyor ki böyle böyle ben oynamasını istiyorum falan. Mourinho bayağı itiraz ediyor oynamasın falan diye istemiyor ama tabii ki de UEFA'nın verdiği karar futbol hani daha güzel oynanması için, daha çekişmeli geçmesi için bu tarz kuralların yer olmadığını karar veriyor ve Courtois o maçta Chelsea'ye karşı oynuyor. Yanlış hatırlamıyorsam da Chelsea'yi eliyorlardı. Bilmiyorum yani şu an maçı hatırlamıyorum ama Mourinho kitabında bundan bahsediyordu. <laughs> Yani Mourinho kitabı, Mourinho'yu anlatan kitap. Mourinho'nun yazdığı olmasın, evet. Orada bu hikayeden bahsediyordu. Şimdi bizim de başımıza benzer bir olay geldi. Tabii biz itiraz etmedik. Oynasın, elbette ki oynamasını isterim ama bu gelince paylaşmak istedim. Hadi Abduş, Regilyon, Kerem, Eyüp, Torreira. Soldan sağa geçtik. Ziyech. Kalabalığız ceza sahasında. Ah be, Yusuf çok iyi vurdu ama olmadı. Yusuf'un bu ceza sahası girişlerini, ceza sahası koşularını önemsiyorum abi. Destekliyorum da aynı zamanda. Hadi Kerem. Ah, çok. Bir de Torreira'yı çıkarttınız hücuma ya. Al işte. Güzel bir kontra. Tabii aha, artık kontra demiyoruz değil mi bunlara? Golü atan kim? <laughs> Bizim oyuncumuz attı. Yankov.
Sarı kart görmüş 8'de. Kaçta attı golü? 18'de de gol attı Yankov. Neyse aferin. Dribbling ve işte hızlanma becerisinden bahsetmiştim ya, işte burada Yusuf Yazıcı sakatlandı herhalde. Görüyorsunuz önemini. Offside değil be. Offside verme hocam. Önemini gördünüz değil mi adamın? Nasıl hızlı geldi. Gol iptal. Tabii şimdi kontra denmiyor buna. Kontra değil, geçiş hücumu. Yusuf Yazıcı bence çıkmalı. Hafif de sakatlığı var. Ziyech'i merkeze atalım. Sağ tarafa Ronny Bardi. Değişiklikleri onayla dedik. Nedelev falan iyi oyuncuları var galiba. Todor Nedelev teknik olarak çok iyiymiş de yaşlanmış artık. Torreira kart görmüş. Topa müdahalelerde sertliği azalt diyelim. İyi bıraktı Ziyech. İyi aldı önüne. Abi yani nasıl olmuyor ya? Neyse ikinci yarı Torreira çıkacak. Eyüp Aydın da çok yorgun. Abi nasıl olmadı ya? Gerçekten nasıl olmaz yani? İkinci yarı daha iyi performans istiyorum ama Eyüp bu haldeyken olmaz. Torreira çok yorgun. Berat Özdemir'i atalım buraya. Eyüp tam bir yine biraz daha oynar. Biraz daha durağan falan oynayarak oynatabiliriz. Kerem ve Icardi. Soyunma odası diyelim. İkinci yarıyı başlat. İyi oynuyorlar. Kendi evlerinde çok dengeli oynuyorlar. Ya Regilyon yapma be kardeşim ya. Yapma ya. Böyle top kaybı yapmayın. Yani savunmada onlar da iyi oynamadı. Bizim hücumcularımız da iyi oynamadı. Birbirlerini oynatmıyorlar. Böyle ortada geçen bir mücadele. Son. İspanyol. Dakika 60. Evet şimdi Eyüp de çok yorgun. Eyüp'ü çıkartıp buraya ne demiştik? Kaan Ayhan'ı atabiliriz. Kaan'ın biraz daha ayağı düzgün. Ziyech çok yorgun. Bardi forvet arkasında oluyor galiba değil mi? Evet. Bardi'yi şöyle merkeze atalım. Sağ açığa Yunus Akgün'ü atalım. Icardi ne oldu ya? Fiziksel olarak baksana adam. Değişiklikleri onayla dedik. Hadi bakalım. 1.22 gol beklentisi. 8 şut çekmişiz. Çok fazla şut çekmedik ama yine topun hakimi biziz. İstediğimiz pozisyonları da bulduk.
Yan Couto yerine şuraya Esteves'i atalım ve bitsin bu dram, bu ızdırap diyecektim. Bardi kaçırdı. Atsana be alttan yuvarla topu. 1.37 gol beklentisi. 9 şut çekmişiz. 5'i kaleyi bulmuş. Çok iyi kapanmışlar yalnız. Buradan onu anlıyoruz. Yankov'un da iyi oynaması, golü bize karşı atması. Bölümün başında anlattığım olay. Hepsi çok güzel bir bütün. Evet, deplasmanda 1-0 kaybettik. Normal. Icardi'yi hiç top oynatmadılar yani. Icardi'yi gerçekten çok iyi ekarte ettiler oyunda. Neyse burada tabii Yusuf Yazıcı'nın bence sakatlığı biraz bizi etkiledi. Çünkü gol pozisyonlarına falan da girmişti. Alanya maçından sonra herhalde eleyeceğimizi düşünüyorum. Bir önce ama Alanya maçını geçmemiz lazım. Konuğumuz Ludogorets. Zor bir takım olduklarını gördük. Bulgaristan'dan ağırlıyoruz şimdi. Karayoluyla geldiler. Çok zor bir takımmış bu arada Ludogorets. Ciddi anlamda bize bunu gösterdiler. İlk maçta 1-0 ve iyi de kapandılar. Şimdi yine geçen maçta biraz rotasyon yaptık. Barış yerine Kerem'i atalım. Evet, bu şekilde başlayacağız. Yan Couto yerine Gonçalo Esteves'le oynamak istiyorum. Forma şansını ona vereceğim. Kalede gol yine olsun. Tamam, takım bildir dedik. Stoper tandeminde de Abdülkerim, Davinson Sanchez yok. Tyler Bellis'i kullanıyoruz Davinson Sanchez'in yanında. UEFA Avrupa Ligi'ne gitmek istiyordum. Evet, ama Şampiyonlar Ligi'nde 3. olup gitmek biraz daha avantajlı. Hem para açısından hem de orada alacağımız iki galibiyette iki oyuncunun bir yıllık maaşını karşılarız. İki şut çektik. Gol beklentisi çok düşük ama of, o nasıl bir gol ya Verdon. Yalnız çok pis oynuyorlar ha Ludogorets. Ciddi anlamda çok pis oynuyorlar. Kaleyi bulan ilk şutları gol oldu. Duran toptan attılar. 4-3-3 yapacağım ikinci yarı. Yani ilk yarıda istediğimiz gibi gitmezse işler başarabilirsiniz çocuklar diyelim. Toplu oynama ciddi anlamda bizde. Son. Onko, Verdon. Aferin Eyüp. İyi girdin araya. Icardi sağ boş. Ziyech bakarak çevirirsen gol olur. Torreira. Geldi 1-1 36. dakika. Eyüp Aydın'ın pas arası yapıp atağa başlatması. Haydi bir de duran toptan gol bulalım. Davinson Sanchez. 2-1. Ölü toprağına attık. Hadi bakalım. Hatta şöyle yapacağım.
Çift forvet. 4-2-4 yaptık. Yusuf biraz daha geri gelecek ama forvet arkasına falan gelecek. Orta sahadaki iki arkadaşa Allah yardımcınız olsun. Eyüp, Torreira, oralar size emanet. Kocaman bir alan ama kusura bakmayın, bazı maçlarda risk almak gerekiyor. Rakip de iyi oynuyor bu arada. Bir tane duran top golü at be. Bir tane at, utandır beni be. Direkten döndü. Torreira tekrar. Wiltri, Yankov, Sonko. Bizim Yankov gene kadroda 11'de. Münir Chuya. Eyvah. Abi çok boş alanda topla buluşuyorlar ya. Bunu çok iyi yapıyorlar gerçekten. Bizim oynadığımız 4-2-3-1'e çok yakınlar biliyor musunuz? Tarz olarak, oyun anlayışı olarak. Yusuf yerine şeyi atacağım. Şöyle yapayım. Ziyech'i forvet arkasına attık. Ronny Bardi'yi atalım buraya. Ofansif orta saha destek. Abi seni saf 10 numara oynatayım mı? Hadi. Saf bildiğimiz 10 numara. Ziyech takımı yönlendir ya. Tekniğin, taktiğin, her şeyin var ya. Becerin, zerafetin. Tyler da çok kötü oynuyor. Stoper değiştirilmez normalde ama bu kadar kötü oynarken değiştireceğiz. Yapacak bir şey yok. Regillion. Aferin Sanchez. Çok iyi açtın oyunu. Haydi Gonçalo Esteves. Ronny Bardi. İki genç oyuncu aynı kanatta. Çok iyi bıraktı. Ronny. Ah. Ulan gol dedim ben be. Abdülkerim Bardakçı'yı attık. Esteves de çok kötü sağ bek. Yankoto'yu attık. Regillion da çok kötü. Kerem yorgun. Bir değişiklik hakkım kaldı. O da sakatlık falan bir şey olur belki. Daha çok çabalayın abi. 2-1 yetmiyor bize. Uzatmalara götürüyor maçı. 3 lazım. Ziyech. Oh be, Sanchez atıyordu Davinson. Uzatmalara gideceğiz. Performanstan memnun değilim. Icardi. Çok yoruldun eyvallah.
Aferin Eyüp. Yapma be kardeşim. Ne kadar kalabalık basıp aldılar. Münir Çuya. 2-2. Evet şöyle bir 4-3-3. Evet. Hemen bir 4-3-3 yaptık. Torreira, Eyüp iyi indirdi. Uf. <laughs> Roony Bardghji. Abi bu gol izlenir bak. Öyle böyle bir gol değil. Barış, Torreira. Mika indirdi. Roony muhteşem bir voley. Penaltılara gidiyor yalnız maç beyler. Haberiniz olsun. Hala istediğimiz skoru alamadık. Orta sahamız çok yoruldu bizim. Yapacak bir şeyimiz yok ama rakip de çok yorgun. Aferin. Aferin Angelino. Tamam. Dön sola dön. Evet, evet, evet. Abdülkerim iyi gönderdi. Barış at aradan çok iyi. Ziyech harika bıraktı. Roony tek top offside mı? Offside galiba orada. Roony indirirken offside. Roony topu indirirken offside. Evet Roony. Tekte vursan orada goldü biliyor musun? Yani ya da işte offside değildi gol olsaydı. Evet bir 4-3-3 bir can getirdi, bir şeyler oldu takıma ama Abdülkerim'in bu topları iyi. İkinci kez attı. Barış penaltı. Penaltı. Penaltı, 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 penaltı.
Hadi Hakim Ziyech. Hadi oğlum. Topun gerisinde atarsa bitti. Atamazsa <laughs> penaltılara gideceğiz. Biz bittik. Hakim Ziyech. 4-2. 4-3-3. Gizli gizli cebimde duruyordu. Evet. 2-2. Maçı uzatmalarda 2-2'ye getirdiler. Hemen hemen değiştirdik taktiği. Bunu da kendi Fenerbahçe kariyeri yapıyorum. Orada kullanıyorum bu taktiği de. Ne kadar işe yaradığını görebiliyoruz. Her maç aynı taktikle oynanmıyor arkadaşlar. Arada böyle şeyler de yapmak gerekebiliyor. Evet, 4-2 ile geçtik ve artık Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Shakhtar'da Trabzonspor'u elemiş. Trabzonspor katılamayacak Şampiyonlar Ligi'ne. UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna devam edecek. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde rakiplerimiz kim olacak? Onlara göz atalım. Evet, Şampiyonlar Ligi gruplarının belirleneceği gün geldi. Kura çekimini izle dedik. Kura çekimine başla. Genel bakış. Birinci torba bu kim lan? Antwerp, AZ. Şu iki takım birinci torbada ne işi var abi? Dördüncü torbada daha güçlü takımlar var. Neyse biz ilk iki torbayı dağıtalım. Üçüncü torbadayız biz. Liverpool, Atletico Madrid, Porto, Dortmund. B grubuna düşeyim ya da D grubuna düşeyim. Yapmayın. Benfica, Shakhtar. F grubu gelirse bırakır giderim. Bak baştan söyle. F grubu gelirse bırakır giderim. H grubu da gelmesin. Dördüncü torbadan kim gelecek? Kim kaldı? Abi kesin o zaman Atletik Bilbao geldi. Evet. Çok güzel. Hadi bakalım, hayırlı işler. Devam diyelim. Gruplara bakalım. Porto, Dortmund, Atletik Bilbao. Porto'ya bakalım. Frank Kessie'yi mi almışlar? Yeni mi aldılar? 24 milyon euro verip almışlar. Vay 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 vay. 2.76 milyon euro maaş mı? Ya 24 milyon euro bedava o adam için. Gabri Vega değil mi? Gabri Veiga. Biz de alalım bu adamı. Merih Demiral'a teklifte bulunayım. Kaç yaşında? 26 yaşında. Teklif yap dedim. 10 milyon euro dedim. Sezon sonu. Türkiye. 16 milyon euro diyor. Merih için. Neyse şimdi iptal diyelim de bu konuyu konuşacağız. Arap Yarımadası'ndan gidelim. Alalım o zaman oyuncuları. 5'er 10'ar milyon euro verelim. Ki hak ediyorlar da. Mendy'yi alayım ya kaleye. Satılık değil diyor. 32 yaşındaymış. <laughs> Neyse şimdi buna bakmayacağım. Acayip bir çar almışlar. 4-4-2 oynuyorlar. Cardoso, Wendel, bekler, Claudio Ramos, Tony Martinez, Navarro. Fena bir kadrosu var. Bir de orta sahada yani Frank Kessie gelmiş. Acayip acayip. Gonçalo Baro normal Baro pardon. Gonçalo Borges'i gördüm. Baro gelişim vadeden bir orta sahaydı ama pek bir şey olmamış. Borges ne alemde?
Yani evet, fena sayılmayacak bir oyuncu. Neyse. Porto fena bir rakip değil. Borussia Dortmund biraz daha sıkıntılı bence. Reus 35 yaşında artık futbolu bırak ya. Ne oynuyorsunuz abi siz? 4-2-3-1 Sabitzer, Emre Can orta saha. Çok iyi iki tane oyuncu. Bensebaini, Sacha Boey. Hoş geldin. Vieira, Brandt, Adeyemi, Reus. Valla fena kadro değil açıkçası. Yani Borussia Dortmund'da iyi takım. Atletik Bilbao biraz daha kapalı kutu. Ama tabii oyuncularının ne olacağını da bilmiyoruz. Altyapıdan acayip oyuncular çıkabiliyor. Unai Simon iyi bir kaleci zaten. Yıllardır burada. Yuri, Lepoe, Yeray. Yeray hala burada ya. Gitmemiş bir yere. Williams. Inaki Williams, Nico Williams kardeşler. Çok tehlikeli bir takım. Yani sağ solu hiç belli değil. Geçen seneki Bayern Münih gibi değil yani, onu söyleyebilirim. Bu sene 3. olmak hedefim. Porto ve Atletik Bilbao'yu, hatta Borussia Dortmund'un kendi evimde yenmeyi planlıyorum. Yenmem gerekebilir. Gerçi üçünü de yenersek <laughs> Şampiyonlar Ligi'nde devam ederiz yolumuza. Ben bir şekilde bir matematik hesabı yapıp 3. olacak şekilde takımı ayarlamam lazım. B grubu da şey ya, resmen UEFA Avrupa Ligi grubu. Böyle Şampiyonlar Ligi grubu mu olur Allah aşkına ya? Antwerp birinci torbadan nasıl katıldı abi Belçika takımı Allah aşkına ya? Ne yaptılar abi bunlar? Ne yaptılar Belçika? Geçen sene ne yapmış abi Avrupa'da? Şuraya bak. Birinci torbadan nasıl katılıyor abi Belçika? Ne yaptılar ki? Ülke puanlarında neyi var ki yani? Zor grup falan değil ya. Ama herkes belli bir ortalamanın, hiç kek takım yok yani, evet. O anlamda bakarsanız kek takım yok. Zor da olsa Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalabildik. 4-2 kazandık ama <laughs> neler çektik neler yani. Artık bundan sonrası ahiretlik. Şampiyonlar Ligi maçlarımız oldukça sizlerle birlikte olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.